Bir yerden bırakıp belli bir mesafe yürüyerek bir yere ulaşacaksak malzememizin hafif olması, yanımızda taşınabilir olması gerekiyor. Bu çadırımızın iç tentesi ve içinde uyuyacağımız kısım. Genelde çadırı yere sabitlemeye başlamadan önce belirleyeceğimiz şeylerden bir tanesi çadırımızın kapısı nereye bakacak?
Duvarların başında ya da sonunda bir koruma var mı? Şöyle fitil şeklinde görebileceğiniz, görebiliyor mu herkes bilmiyorum ama
Hava çok soğuk akşam. Ondan sonra üşüdünüz. Çadırın içine giriyorsunuz. Çadırın içinde dışarıdan bir farkı yok aslında. Hani
Dönemlerde kendimizden büyüklerden öğrendiğimiz ki o zamanlar ancak bilgi aktarımları bu şekilde olabiliyordu. Ya işte bir dergi bulacaksınız ya bir kitap bulacaksınız. Dağcılık ve doğa sporları üzerine yazılmış.
diğer ekipmanların işlerini ne yapabilirsiniz? Sağlayabilirsiniz. O yüzden en çok kullandığınız malzemelerden biri bu. Geri çekerken, eğer geri çekim yaparken kesim yapıyorsa biz geri çekerken yük uygularız malzemeye. Vurdum. Böyle vurduğumu düşünsenize. Belim ne yapıyor? Aşağı doğru eğiliyor. Zaten kafa ağırlığım var. Belime hem kafa ağırlığımı veriyorum.
Her şey ama her şey olabilir. Bir kalp atışı yaparken gerçekten bunu kalp atışı gibi de kullanabilirsiniz. Ve onu takip etmemi söyleyen kaş göz işaretleri yapmaya başladı.
Sahip olman lazım. Aksi takdirde tehlikeli bir hale geliyor çünkü bu sefer. Neden önemli doğada haddini bilmek?
Kendi fiziksel ve mental performansını bilmek zorundasın. Eğer bir performans yapacaksan ki burada fizikselden daha önemli olanın mental performans.
Şeyleri yapmak için doğru zamanda yaparsan ancak olabiliyor. Yani hani her yapmak istediğimiz şeyin aslında yaşımızla ve fiziksel, ruhsal halimizle bir ilgisi var.
Olabilir, bir ayı ailesi de olabilir, işte kurt olabilir, çakal olabilir, neyse. Bir şekilde ormana gittiğimizde, bir yere kamp kurduğumuzda veya yürüyüş yaptığımızda onların bir takım kendilerine belirledikleri yaşam alanlarının içine giriyoruz.
Şimdi yerde yakacağız ama burası bizim 2-3 senedir tüm kamplarımızda ateş yaktığımız bir yer ve bunun için hazırlanmış özel bir alan. Onun için yakıyoruz.
Düz zemin düşünün sadece. İçerisinde boşluk olmamasına özen gösterin. Çünkü oluşacak köz aşağı doğru basmaya başlar. Bu sefer istemediğimiz, yani oksijeni yeterli şekilde alamamış olur. Tuttuk şöyle. Hafif bir kazıma yapıyoruz. Hiç baskı uygulamadan bile. Magnezyum olduğu için yavaş yavaş kazıyoruz. Görüyor musunuz? Şu anda hiç güç uygulamıyorum yani, bir şey değil.
Felaketim hasretim yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Kadın gibi, kısrak gibi sarılayım geldiğince beline. Kim söylemiş benim Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim elini öptü? Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz ışık sönmeyecek. Ömür yok ki duana uyan, şimdi yaşanacak.